Yapmana gerek yok.
Neden lan?
Aga orada koordinat var, hesapla
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should.
şey var amına koyayım orada.
4 tane mid çıktı.
Dönüyorlar lan.
2 tane short var.
Ben nasıl aldım lan onu?
Short. Short.
Babam.
Short.
<laughs>
Helal kanka.
Abo.
Abi kulağımdan sinek geçiyor.
Oğlum bak bunu klip al.
Sage is gonna wall up again.
Video aralarına, klip aralarına bunu koy.
Öyle yapacağım zaten, araba geçiyormuş gibi koyacağım eğer bunları şeye alır. Tamam.
Allah be. Kanka ben oraya pek yardım edemem maalesef. Ben öyle şeylere karşıyım. Nasıl ölürsün?
Both mid, both on mid.
Koş lan koş.
Vurmuşum lan. Oh, bunu aldım tam. Hiç zırhım gitmemiş. Hayat çok güzel. Hiç skill de kullanmadım. Hayat çok gene çok.
Ben de Ghost alacağım. Ben Ghost kullanacağım yine. Hangisi?
Şey telefon zil sesini yapayım.
Abi yeter artık.
Dur atayım.
<laughs> Kulağımda gariplik hissediyorum.
Bu ne oğlum? Duvar var burada.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Heaven.
Left. Yakın.
Left. Right.
Basacaktın E'yi.
Kanka düşünmedim değil de işte.
Sen Reyna main olamamışsın daha.
Basmam.
Thanks.
Demiş.
Bro, where are you from?
Serbia, Europe.
Nice.
Bunların ne işi var amına burada?
Amına koyayım mı?
Sen niye Frankfurt'a giriyorsan o da o yüzden buraya girmiştir kanka.
Bunların mı?
Biz Frankfurt'ta mıyız la?
Oğlum ben.
Mid var.
Yok.
Muhammed. Oğlum biz Frankfurt'tayız.
Değil. Ben 23 pingim oğlum.
Ha.
Mid'de sola.
Alperen sen oynama.
Bir dakika sessiz.
Abi ne yapayım, her yeri çekleyemem ki tek başıma.
Oo, çok kötü oynadım orayı. Ebenin. Sansürle burayı.
Bro, can you understand Turkish?
Not really, no.
Okay.
Yeah, we can understand you.
Because you are from Turkish server.
Come again?
We can understand you in English. You know, you can know it.
Good, good, good. I play on Turkish server because it has the best ping.
Okay, I understand you.
Oha lan.
Bakayım kaç ping var.
Millet eskiden biz evde oynardık.
Ya kardeşim, Türkiye gelişiyor.
Türkiye gelişmiyor, şirketler gelişiyor.
Oğlum Adam Sırp Sırp.
Jet dash atar ve
Spike here.
Ne?
Viper, lol.
Sorry man.
Never mind, it can happen.
Muhteşem, mükemmel.
Oh.
Ah.
Good job, guys.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
İste sonra. Amına koydum. Lan ama bu benim işte zaten. Şey.
Kanka Batu'ya attım. Üzgünüm.
Fukayım seni o zaman.
<laughs>
Sus artık amık çocuğu.
Buraya da motor zorlanan Ferrari koyacağım.
Kaçmam lazım. Şuraya bakın.
Bence bakma Alperen. Ölüm.
Are they B?
Site.
Site var mı?
Işınlandı o. Kill'imi çaldın. Biraz yavaş oynayın da vurayım adamları amına.
One left. Wood. Solda odunda.
Döndü döndü.
Oğlum Wood'u çok geç söyledin ya.
Brimstone on you, Brimstone on you.
Aim'imi kaydıramadım ki ben oraya.
Bir dakika sessiz.
Other side, other side, other side.
AP'sini al Batu. Şimdi bana ver.
<laughs> Ya Batu yeter artık.
Neredesin?
Bana oy ey.
Hele al hele al.
At bana, bana at.
Hele hele minnoş minnoş.
Atma atma. Kulak sikiyor mu böyle?
Evet. Güzelinden hem de.
Oh. Mis.
Adam öldüremezsen AWP'ni almayacağım.
Sen midde duracağına burada dursana. Takmayayım sana bıçağı. Kill artık.
Oğlum asimile oldum lan, İngilizce konuşuyorum.
Omen half, okay.
Kanka benim AP'mi alın la.
Bir de op, take it.
Brimstone, can you take my AP? Oh, back, back, on back, on back.
Oo yağmacı vandal.
You're back?
Behind, oh, okay, sorry.
Oo.
<laughs> Are you real?
<laughs> There was only a vandal.
I can buy you an op.
You can see the
I mean, I have money. I can buy you an op.
No, you can see the how can you say it?
<laughs> English.
Parmaktan sonra.
<laughs>
Abi sana bir şey diyeceğim.
A 0.
Ne diyeceksin?
English.
Lan ne A0 direkt 0.
<laughs> Otur 0.
No, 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 no. Rasta evini iki adam basar <laughs> İngilizce öğrenirsin.
O sana
A'da ses var ha.
Mid smoke.
Abi o gün çok fenaydı ya. O kadar hızlı hiç İngilizce konuşmamış.
abi ya.
<laughs> Güldürme lan.
Adam İngilizceyi söktü. Adam orada İngilizceyi söktü böyle.
Hey.
Lan bir baktım İngilizce konuşuyorum. Nasıl lan dedim. Sage odana buz atar.
Son 30 saniye.
Lol. At ultini at ultini alamazsın.
Ne lolü?
At ultini at at at.
O çok güzel konuşuyor.
Abi
Hain orospu çocuğu değil mi?
<laughs> Hayır abi, hayır.
az önce İngilizcem şey oldu ben böyle. -0. -0 diye bir şey yok. Az önce matematiği de kaybettik
Eksi sıfır. Dön dön dön.
<laughs> Merhaba.
arkadaşlar.
Video başlığı bu olsun lütfen.
Arkadaşlar matematiği de kaybettik arkadaşlar. Yavaş yavaş eksiliyorum.
Einstein olur 0 0 1 ders.
Ama ben
Kardeşim sıfırdan sıfır
bir arkadaş.
They're pushing B orb.
çarpı Ananı ananı. Kaç kaç oraya don't take don't
One market.
don't check don't her şeyi söyledim ona.
Four market fuck.
Batu oyun senin. Senin oyunun.
Sus.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Abi yeter artık.
Batu. Batu bu arada
Kral taşıyorsun.
<laughs> -0.
Taraf değiştirmeden önce son.
Batu, Reyna oynamanın ilk kuralı Phantom almaktır biliyorsun değil mi?
Kanka o kuralı kim koyduysa ona küçük sözler söyleyeceğim.
Profesyoneller koydu. Hepsi.
Neden ki kanka Reyna Phantom alınca ne oluyormuş?
Boş, abi Phantom çünkü. Hem Phantom hem Reyna.
Tamam lan dinleyeceğim seni. <gasps> Seni şimdi dinleyemeyeceğim çünkü param boş harcayamam.
Şimdi dinleme zaten.
Kanka last round.
Öyle mi?
Hı.
Tamam.
Ama oynayamıyorum diye ağlama.
Yo Phantom'da oynuyorum ki ben. Her şey oynarım ben.
A. A oynayacaklar.
Ben sizin gibi low muyum?
Muhammed. Yürü Batu pushluyoruz.
Orhan perdeni indir kardeşim.
Ben biraz köylü gibi koştum böyle bildiğin mızrakla falan.
Mızrak da neymiş?
Oğlum adamlar kuruyor. Adamlar site'da diye info versene de. Söveyim mi de?
Spike yerleştirildi.
Adam öldü diye bıraktım lan.
Aa dur. Ya da dur, operatör oynamayacağım ağabey.
Ne görecek?
Hey, one under heaven.
Yok bir şey.
And one main.
Abi biliyordum orada biri olduğunu.
Bir düşman kaldı.
Last wine. Wine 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 wine.
My wine now.
Wine şarap demek. Aptal çocuk.
Sol sol.
Beyler kulağı kapatın, kulağı kapatın.
Hayır, hayır, hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage'deki kararlılık keşke bende olsa.
Tek tabanca.
Brimstone'daki beyin de keşke hiç kimse olmasa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Batu bir Q mu çeksen? Allah'ım Q çektir şu çocuğa.
Ah! Ben keşke bakmayı kesmeseydim.
Gözlerini kapatalım.
Nerede la o Kürt?
Dur dur patladı.
Tabanca.
Lol, nice.
Haha.